Her bir hücrenin içi şehir gibi. Milyonlarca ansiklopedi sayfası bilgi içeren bilgi bankası her hücrenin içine yerleştirilmiş. Bak, milyonlarca sayfa bilgiyi ihtiva ediyor. Milyonlarca sayfa yazı. Düzgün yazı. Her harf düzgün ama. Milyonlarca sayfa kitap. Her hücrenin içinde var. Bu nasıl tesadüfen oluyor ya? Milyonlarca harf düzgünce yazılmış. Yani mesela yaratılış atlası gibi düşün. beş bin kitap, on bin kitap var. Yaratılış atlası gibi. Orada harflerin düzgünlüğünü düşünün. Öyle bir düzgünlükte yazılıyor. Ve bu hücrenin içine konuyor. Hücrenin içine konuyor. Nasıl oldu diyoruz? Tesadüfen oldu diyor. Bu nedir diyor? Bu bilim diyor. Ya burada bir yüksek akıl var, görülüyor.
Tabii. İnşallah.
Ya bunu bir yüksek akıl meydana getirdi anlaşılıyor dediğinde bunda bilimselliğe zıt ne var? Ve tesadüf nasıl bilim oluyor yani? Laho, Lahamu'ya inanıyordu Sümerler'de, Akatlar'da adamlar tesadüf tanrısına. E siz de tesadüf tanrısına inanıyorsunuz. Dolayısıyla boş yola girdiniz. Gurur yapmayın, enaniyet yapmayın. Yenildiniz, mahcup oldunuz. Boş bir inancın peşine gittiniz, anlaşıldı. Ve bunu da anladınız. Anlamazdan gelmeyin.